Herkese selamlar. Bugün Çatalca Yalıköy plajındayız. Hava esmiyor ama deniz dalgalı. Çok enteresan. <laughs> Şu anda bulunduğum yerde çok bir rüzgar yok. Görebiliyorsanız otlarda pek kıpırdanma yok ama herhalde bulunduğum yerle alakalı. Şurada küçük bir tepe var. Herhalde rüzgarı engelliyor. Çok uzun bir sahili var. Görebildiğiniz gibi şöyle bayağı bir gidiyor yani. Bu taraftan da aynı şekilde gidiyor. Uzunlamasına şu e, ne diyeyim size, yani çökme olan yere kadar gidiyor yani. Oralarda da zaten karavanlar var. Görebiliyorsanız. Evet, bugün Çatalca Yalıköy köyündeyiz. Sizlere iyi seyirler dileyelim. Evet, ekranları başındaki izleyicilerim, şu anda sahil boyunda dolaşıyoruz. Yalıköy'deyiz. Deniz çok dalgalı, girenler var ama hava güzel. Rüzgar sıcak. İkisi karışık. Her yer zaten karavan, çadır. Dün gece buraya park edecektim. Şuradaki e, karavandaki abi geldi. Dedi benim karavanın arkasında güzel bir yer var dedi. Oraya çek dedi. Ben de onun karavanın arkasına çektim karavanı. Orası daha güzelmiş. İyi ki de gelmiş söylemiş. Yoksa burada boğulacaktım. Bir de çok uğraştım karavanı çekmek için. Çok oyalandım yani. Şu karavan tam ortaya park ettiği için bir türlü dönemedim buradan. Biraz sıkıntılı oldu yani. Evet, gördüğünüz gibi sahili böyle. Çok güzel bir kumsalı var. Gece sessizdi. Müzik falan yoktu. Kısırkaya'da biraz sıkıntı yaşamıştık. Ama burada öyle problem yok. Allah'a şükür yani. Ya çok açılan yok. Çok dalgalı. Çekme tehlikesi var. Karadeniz burası. Hırçın deniz. Dikkat etmek lazım. Her an her şey olabilir. Buraya gelmeye son anda karar verdik. Ee, kararsız kaldık. Acaba tekrar Beykoz tarafına mı gitsek? Ee, yoksa hani Sakarya tarafına mı gitsek diye, Ormaniye'ye mi gitsek diye. Orada da Serindere Kanyonu'na gitmek istiyordum. Çok görmek istiyorum orayı. Şimdi burada e, bir karavan tesisi yok.
Öyle söyleyeyim. Akşam taksiyle biraz gittim ilerlere doğru. Ya bu yoldan şöyle gittim. Ee, bir kamp alanı yok. Yani herkes buraya geliyor işte. Ee, yol kenarlarına sağa sola çekiyor. Öyle anlatayım. Şöyle kumsalda bir hafiften ineyim. Burada pek insan yok. Oo, kardeşimiz burada çok güzel bahçe yapmış kendine. Bayrağımız da var. Denize kadar gidelim. Biraz yaklaşacağız bakalım. Dalgaların sesini daha da yakından dinleyelim. Evet, şimdi e, tuvaletlerin olduğu yere geldik. E, V C kadın demiş, erkek kabini demiş. Evet, burası erkeklerin giyinme kabini. Evet, güzel. Fena değil, yeterli. üç, dört, beş tane kabin var. Şimdi bir de tuvaletlere girelim. Ha, duşu buraya koymuşlar. Evet, çeşmeler akıyor. Evet, güzel, iyi. Kabinlere koymamışlar. Çeşmeler burada. Evet, burası da erkek tuvaleti. Evet, sifonu falan var. Maşrapalar mevcut. İyi, temizleniyor, güzel. Problem yok. Gayet iyi, yeterli burası için. Tuvaletleri ve duşları görmüş oldunuz. Gayet iyi. Dediğim gibi soracak kimse yok. Tuvaletin kaçta kapandığını öğrenemedik. Saatle yazmamışlar. Evet, şu alan etkinlik alanı galiba. Oturmalı alanlar da yapılmış. Evet, şimdi uyarılara gelelim. Mangal yasak. Çadır kurmak yasak demiş ama her yerde çadır var. Evcil hayvan giremez demiş. Dip akıntısı varmış. Girmek tehlikeliymiş. Emniyet bariyerinde geçmeyin diye uyarımı, uyarma tabelası koymuşlar. Evet, burası böyle gidiyor. Yani çok da ileri gitmeye gerek yok zaten. Her yer aynı. Ben sadece buradaki karavan alanını göstermek istedim. Yani herkes burada gördüğünüz gibi eğlenmek için, yüzmek için, vakit geçirmek için, şehir kalabalığından kurtulmak için diyeyim. Geliyorlar burada çadırını, karavanını kurup burada vakit geçiriyorlar. Hayırlı günler. Evet, Yalıköy köy merkezinde diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, karavanın biri kuma saplandı. Çıkmaya çalışıyor ama bilmiyorum çıkabilir mi yani. İnşallah çıkar. Hadi bakalım, biz yolumuza devam edelim.
Herkese Yalıköy merkezden merhaba diyorum. Şu anda giriş bölümündeyiz. İleride market var. Burası fırın. Yine İş Bankası A T M'si mevcut. Çatalca'nın Karadeniz sahilindeki çok güzel bir mahallesi burası. Çok eskilerden bir kere gelmiştim. Yalnız bu ee, meydanda pek takılmadım. Hiç bilmiyordum yani. Zaten akşam geldik. Akşam da göremedim. Direkt sahile indik akşam. Karanlıktı. Yani tepemizde lamba vardı ama buralar böyle karanlık yani pek bir şey anlayamadık. Ben şöyle göstereyim. Güzel şirin bir köy. Çok kahvehane var. Zaten fırın giriş, girişte gösterdim. Şok marketin yanında. Şöyle görebiliyorsunuz. Bir kahvehane burada zaten. Şimdi bu tip araçlardan burada çok kullanılıyor. Çok gördüm. Tabii yazlık yeri olduğu için burada gidiş gelişler için sahile inen arkadaşlar için burada can kurtarıcı bir şey. Arabası olmayanlar bunlardan alıyorlar. Onlardan olmasa bile motor kullananlar var. Motosiklet, mobilet burada çok revaçta. Evet, meydanına geldik gibi bir şey. Burası köy meydanı. Manav, kahvehane, ileride çay evi. Evet, şurada camisi var arka tarafta. Evet, burası Yalıköy meydanı. Böyle bir meydan. Evet, herkes zaten burada oturuyor. Kahvesini, çayını içiyor. Köy meydanındayız. Her yer kahvehane. Şöyle caminin olduğu sokağa da gireyim. Akşam biz caminin şeyini bulamadık. Ee, giriş tarafını. Şuradan arka taraftan dolanmışız. Arkadan dolanmışız. Ee, caminin altına girmişiz fakat tabii karanlık olduğu için cami girişini bulamadık. Yalıköy Camii de burada. Alt tarafta tuvaletler var. Bay bayan. Sıcak suyu mevcut. Sıcak su var. Şimdi Çatalca Belediyesi Podima Parkı denmiş buraya. Böyle güzel şirin küçük bir park yapılmış. Şöyle önce dışarıdan göstereyim. İçeriden çekersem buranın güzelliğini anlamayacaksınız.
Eski bir Rum balıkçı köyü olan bu köyün eski adı Podima'dır. on iki kilometrelik upuzun sahili ile göz alabildiğine uzanır.
Karadeniz kıyısında Çatalca'ya bağlı Yalıköy'ün tarihi iki yüz elli yıl öncesine kadar dayanıyor. Tarihi bilgilere göre Yalıköy, korsanların eğlence merkeziymiş. bin dokuz yüz on üç yılında Yalıköy'de ikamet eden Rumlarla Balkan Türkleri mübadele edilmiş. Anlatılanlara göre köy yaklaşık on on beş yıldır turistleri çekmeye başlamış. Günümüze gelindiğinde ise köy ortalama bin altı yüz on dört kişilik nüfus bünyesinde barındırır. Köy etrafında Makedon ve Arnavut göçmenlerin yaşadığı bilinir. Köyün sakinleri sıklıkla hayvancılık ve balıkçılıkla geçimlerini sağlıyor. En büyük geçim kaynağını geniş ormanlık alanlar oluşturur. Köy çevrelerinde mevcut olan yürüyüş alanları ve avcılığa ait alanların oluşu bir hafta sonu kaçamağı için uygun lokasyon durağı. İstanbul'da yaşamış olanlar için Karadeniz plajları oldukça iyi bir alternatif. Bilhassa tatile çıkamayan kişiler için küçük bir hafta sonu kaçamağı olarak Yalıköy plajı düşünülmektedir. Yalıköy plajı genellikle iş stresinden uzaklaşmak ve serinlemek isteyenler için de fırsat oluşturuyor. Peki Yalıköy'de ne yenir? Yalıköy'ün bir balıkçı köyü olmasından dolayı sardalya, lüfer, kalkan ve palamut gibi Karadeniz'in balıklarını tadabilme avantajına sahip olabilirsiniz. Bunun dışında sahilde kahvaltı yapabileceğiniz bir tesis bulunmamakla birlikte plaj ortamında kahvaltı yapmayı düşünenler için yiyecek ve içeceklerini kendilerinin getirip imkanlarını kendilerinin ayarlaması önerilir. Ancak dilerseniz civarda yer alan otellerde rezervasyonlarınızı yapıp otellerin sunmuş olduğu hizmetlerden de faydalanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Uzundere plajına giderken yol üzerinde böyle bir yere denk geldim. Burada kapı açık gerçi, koyunlar demek ki kaçmıyorlar. Burada abimiz yumurta da satıyor, süt de satıyor. Günlük taze süt, taze yumurta bulunur diye ilanı var. Ulaşmak isteyen Yalıköy'e geldiğinde burada bu numarayı arayıp bu arkadaşımıza ulaşabilirler. Çiftlik gibi görebildiğiniz gibi burada. Cinsini bilen varsa bu hayvanların yorumlara yazabilir. Oo, buralar güvercin herhalde bunlar. He, güvercin kafesiymiş.
Dost canlısı olmuşlar. Şşt, dur bakayım. Hepsi burada. Götürecek misin sen? He? <laughs> Oldu, sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin. Şimdi tabelayı da gösterelim. Yalıköy tarafına geldiğinizde burada süt, peynir, yumurta bulunur diye ilanı var. Urfalılar Küçükbaş Hayvan Üretim Çiftliği diye de tabelası var. Evet, Kuzuldere Göleti'ne geldik. Yol biraz kötüydü. Şöyle yolu görebiliyorsanız. Taşlıklı bir yol. Lütfen sizden rica ediyorum. Çevremizi temiz tutalım. Evet, güzel bir yermiş. Tam çadırlık. Merhaba. Toplanıyorsunuz herhalde.
Aynen öyle abi.
Olsun, kolay gelsin. Gizli bir cennet diyebiliriz. Evet, galiba burada e, havalar herhalde yağışlı gitmediği için bir dere yolu gibi, dere yatağı gibi bir şey var tahminimce. Şu anda kurumuş. Hayvanlar otluyor gördüğünüz gibi. Pek bir şey kalmamış yani. Karşıda da aynı şekilde hayvanlar otluyor. Oralarda yağmurlu havalarda su dolduğu belli. Buralarda su doluyor. Burada gençler de var. Başka aileler de var gerçi. Şöyle göstereyim. Karşıda çadır kuranlar da var. Buradaki gençler de toplanıyorlar. Nereden gelmiştiniz? Ee, tekrar söyleyebilir misiniz?
Beylikdüzü, Çatalca'dan.
Çatalca'dansın herhalde. Çatalca ama Küçükçekmece'de oturuyorsun.
Küçükçekmece'de oturuyoruz.
Siz e, Beylikdüzü.
Beylikdüzü abi.
İkiniz Beylikdüzü.
Beylikdüzü. Evet, benim Beylikdüzü.
Evet, gençler dün gelmiş. Bir gece kamp yapmışlar. Toplanıp birazdan yola çıkacaklar. Evet, burada bir de peşimize köpek takıldı. Oo, pilotluk iyi ya. Geliri de iyidir yani, sıkıntı çekmezsin.
Pilotluk, hava, dostluk ya, dostluk, psikoloji.
<laughs> Host. <laughs> Üçüsü de, üçü de iyi meslek. Sıkıntı olmaz.
Psikolojiden sonra milletvekili diye düşünüyorum. Ciddiyim ama.
<laughs>
Abi benim oğlan da doktor oldu.
Yalnız milletvekili işi de biraz tanınır olman lazım. O da var yani herhalde.
Ya arkan sağlam olması lazım. Bir de mesela çok para olman lazım ya.
E tabii.
Kanka bunlar internete düşecek abi.
<laughs>
Hadi bir şey olmaz. Daha işte hedeflerini söylüyor.
Evet.
Ya bir hedef olmalı.
Hedeflerin olsun.
Seneler sonra bu videoyu görürüz. Bak burada neler demişiz olduk falan diye.
Evet. İnşallah.
Aynen.
İnşallah dördünüz
İnşallah istediğiniz şeylere ulaşırsınız yani.
İnşallah. İnşallah.
Dün, dün bir çocuk boğuluyordu az kalsın.
E, devamlı geliyor musunuz buralara yoksa hani ilk kez mi buraya geldiniz?
Gene bura daha iyi.
Benim ilk oldu kamp işi ya.
Sizin ilk oldu.
Benim kamp işi ilk değil de buraya ilk kez geldim.
Buraya ilk kez geldiniz.
Evet. Benim de ilk defa.
İlk defa geldiniz.
Bizim karavan var ya, biz geliyoruz.
Karavan işi.
Karavanla her yere gidiyoruz.
Ya bir tane küçük bir araç olsa mesela bunları taşımak için daha güzel. Mesela sekiz kişilik kamp var böyle bende. Öyle bambu çubuklardan değil, çö e, çökme demir çubuk bayağı.
Hmm.
sekiz kişi bayağı. Bayağı.
E gelin çocuklar, sizi otobüs yerine kadar koyalım. Ne şu şeyden bilmiyor musunuz mu İsa?
Yalıköy'ün o.
Yok, oradan şey Yalıköy'e gitmemiz gerekiyor.
He götürelim sevap. Size her şeyi hazırlayın, hepimiz biz de çıkacağız.
Ha.
Yalıköy'e gidiyoruz zaten. Oradan biner otobüse gidersiniz.
Harika olur Allah. Allah razı olsun sizden.
He ne olacak?
Çok duacı oluruz.
He he orada sizi biz götürürüz.
Evet, gençlerin hedefleri var. Havacılık, pilot, post. Arkadaşım biri de ileride psikologluktan sonra milletvekili olmak istiyor. İnşallah istediği şeylere ulaşırlar yani. Gerçekten güzel bir ortam. Göletin kenarına kadar geldik. Herkese selamlar. Yalıköy'deki gezimiz bitti. Yola çıktık. Artık evimize gidiyoruz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.